Merhabalar değerli arkadaşlarım. Ehliyet Hocam kanalına hoş geldiniz. Bizlerden uzun zamandır istediğiniz bir müjdeyi sizlere vermek için buradayım. Arkadaşlar, kanalımızın katıl butonunu aktif etmiş bulunmaktayız. Peki hocam, ettin aktif de bize bunun ne yararı olacak? Değerli arkadaşlarım, artık katılla birbirinden güzel içeriklere sahip olabileceksiniz. Peki nedir bu içerikler sahip olacağınız? 1. Artık arkadaşlar bu katıl butonuna tıklayıp bize abone olduktan sonra WhatsApp grubumuza dahil olabileceksiniz. Yani abone oldunuz, biz size bir link göndereceğiz, numara vereceğiz ve WhatsApp grubumuza girebileceksiniz. Burada peki ne yapacağız? Birebir soru çözümleri, anlayamadığınız soruların anlatımları gibi birçok hususta sizlere yardımcı olacağız. Bir diğeri haftalık olarak yapacak olduğumuz yine birebir canlı yayınlarımız olacak arkadaşlar. YouTube üzerinden yapacağız bunları. Sadece katıl butonuna üye olan arkadaşlarımız yine bunlardan faydalanacak. Yine birebir soru çözümleri, konu anlatımları burada sizlerle olacak arkadaşlar. Kısacası artık Ehliyet Hocam bir telefon kadar uzağınızda olacak. Yani olabildiğince sizleri bu işin içerisine dahil edebiliyoruz. Hani özellikle özel ders isteyen vesaire arkadaşlar için böyle bir yöntem bulduk arkadaşlar. Peki katıl nasıl aktive edilir? Hemen onu bir gösterelim arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza girdiğiniz zaman şurada tabii şu özelleştir falan sizde gözükmeyecek. Sadece abone ol ve katıl butonunu göreceksiniz burada. Katıl butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Peki katıl butonuna tıkladığınız zaman nasıl bir ekran gelecek karşınıza? Şu şekilde bir ekran gelecek arkadaşlar. Canlı yayına katıl yazıyor. Burada canlı yayına katıl yazdığına bakmayın sadece. Burada dediğim gibi WhatsApp gruplarına üye olma, birebir yine karşılıklı ders yapabilme imkanlarına sahip olacağız arkadaşlar. Yine burada ne yapabilirsiniz? Şuradan okuyabilirsiniz. Burada üyelere özel neler yapılacağını söylüyoruz. Bunun yanında şimdi gelelim buna nasıl abone olacaksınız? Arkadaşlar aylık 50 lira ücreti buranın. Üye olduğunuz takdirde her ay 50 lira alınır. Ama hocam ben üye oldum, bir ay çalıştım, bitti. Buradan üyelik iptalini gerçekleştirip tak diye çıkabilirsiniz. Gayet kolay bir biçimde. Yani size özel böyle gelip de <laughs> dava dosyası imzalattırmayacaklar, tamam mı? Şimdi nasıl üye olunacağını göstereyim arkadaşlar. Öncelikle katıl butonuna ne yaptık? Bakın tekrar baştan giriyorum. Girdim kanala, katıla tıkladım. Burada bu gözüküyor. Şimdi arkadaşlar buna tıklıyorum ve buraya tıkladığım zaman bana böyle bir pencere açılacak.
Açılan bu pencerede kartınızın numarasını gireceksiniz. Kartınızın ayını, yılını ve arkasında yazan CVC numarasını gireceksiniz. Sonra kart sahibinin ismini gireceksiniz. Fatura adresinizi de girebilirsiniz arkadaşlar. Girdikten sonra daha sonra satın ala basıyorsunuz arkadaşlar. Bankanızın doğrulaması varsa doğrulamaya yönlendirecek. Eğer yoksa arkadaşlar direkt para çekimi gerçekleşecektir arkadaşlar. Yapacağınız işlem bu kadar. Bundan sonra artık aylık olarak bize abonesiniz demektir. Tüm biraz önce bahsetmiş olduğum bu hizmetlerden faydalanabilirsiniz. Olabildiğince arkadaşlar minimum tutmaya çalıştık tutarı. Elimizden geleni yapmaya çalıştık. Umarım faydalı olur diyelim. Hepinize hayırlı olsun. Bu arada diğer videolarımız aynı şekilde devam edecek. Hani hocam bu işe başladın, diğer videoları bırakacak mısın? Hayır, bırakmayacağım. Normal ötekinler yayınlamaya devam edecek. Burası ekstra hizmet gerektiren hususlar için arkadaşlar gayet yararlı olacağına inandığım bir durum. Yani gidip özel derse 400-500 lira yatıracağınıza hani buradan birebir derslere katılıp biraz daha ne yapabilirsiniz? Canlı yayında kendinizi geliştirebilirsiniz diye düşünüyorum. Ancak amacımız da bu zaten. Burada son bulacak arkadaşlar videomuz. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz arkadaşlar.